Öncelikle soruyu anlayarak okuyalım. A, B, C birer rakam ve x bir gerçek sayı olmak üzere A X bir yirmi beş, B X bir buçuk, C X iki eşitlikleri veriliyor. A B C üç basamaklı bir doğal sayı olduğuna göre A B C çarpı x değeri kaçtır? Hemen A B C sayısını basamaklarına ayıralım. yüz A artı on B artı C. Her iki tarafı x ile çarpacak olursam buradan x parantez içine dağıtırım. X A B C sayısı eşittir yüz A çarpı x artı on B çarpı x artı C gelir. A X bir yirmi beş vermiş bana. C X, e, B X'i bir buçuk vermiş. C X de iki. Buradan çarpma işlemini yaptığım zaman yüz yirmi beş gelir. Artı on beş artı iki. Topladım. yüz kırk iki. Sonucumuz yüz kırk iki. A şıkkı.